Hepinize selam arkadaşlar. Bayağıdır Rivals videosu gelmiyordu kanala ve Daredevil'ın oyuna ekleneceğini duyunca bir geri döneyim dedim. Yayında sezon 4'e bir ilk bakış attık. Oradan kesitler yükledim. Battle Pass'i incelediğim ve Angela'ya oynadığım kesit burada ve bir duyuru da geçeyim. Bundan sonra oynanış videoları, her oyun için söylüyorum bunu, Geekolik Gaming kanalına yükleyeceğim. Bu kanalda ise kurgulu video üzerine odaklanacağım. O yüzden Rivals oynanışı olsun, yeni çıkan hikayeli oyunlar oynanışı olsun, işte yayında Valo, LoL, mesela Dying Light The Beast'in kodu gelecek bana yakında ve ona da inceleme çekeceğim. Onun da oynanış görüntülerini oraya atabilirim isterseniz. Hatta yeni sezonda Ultron'u denediğim videoyu gaming'e yükledim bile ve Ultron bence düşük elolar için hala çok güçlü. Hızlıca yükselmek isteyenler izleyip görebilir. Şimdi videoya. İlk şey yapalım. Bu arada bir dakika durun. Oyuna girmeden önce, Angela'ya bakmadan önce Battle Pass'e bakalım. Bu güzel de Luna Snow. Yani buna para vermem. Bu çok boş. Sayfalarına bakıyorum. Bu kostümü konuşmuştuk. Bence bu kostüm güzel. Bu var ya, Rivals'ın en iyi kostümü. Bu adam benim babam, biliyor muydunuz chat? Sana Kaptan Amerika diyeceğiz evlat. Oğlum bu kostüm çok iyi ya. Battle Pass aldırtacak bana ya. Güzel yani ama çok şey değil, umurumda değil. Bu bok gibi kostüm. Bu güzel. Bu da güzel. Bu hatta bayağı iyi. Ama Loki bayağı nerf ediyorsun. Bu babam, bu adam benim babam.
You like me?
Magne Umut Kaya takip demiş. Hoş geldin Umut. Bu çok iyi. Bu Sinjo'nun skin'i. Mecha. Ne yapayım Moon Knight Mecha'yı ben ya. Geç. Bu arada bu Battle Pass geçen sezonki Symbiote Battle Pass'ından çok daha iyi. Bir de bu Battle Pass değil, doğru, bunlar ücretsiz alınıyor değil mi? Magneto da mı öyle? Magneto ile Kaptan'ın bu arada bir şey diyeceğim ama. Ücretsiz olması lazım bu kostümlerin zaten. Oğlum OG kostüm la bunlar. O yüzden teşekkür ediyorum ücretsiz yaptıkları için ama zaten yapmaları lazımdı bence. Yine de güzel hareket. Rivals bunu yapıyor. Pass çok iyi. Eğer oyuna dönmeye karar verirsem ben bu pass'i %100 alacağım. Ama Symbiote Pass'ini bitirmedim daha. Symbiote kostümü bile açık değil. Şu Angela'ya bir bakalım ya. Aa, Luna Snow kostümlü gözüküyor lan. Bir dakika. Pasifi mi doluydu daha demin? İlk vuruşun fazla vurdu. Hareket edince alttaki doluyor ve fazla vuruyorsun galiba. Bakalım. Bayağı vuruyor. Aa, pasif bayağı hızlı doluyor skill atınca. Okey. Kendime vurdursam diyeceğim, pasif doluyor değil mi böyle? Vur bakayım. Vur. Tamam, böyle pasif doluyor. Okey. Tamam. Yani okey, burada böyle dövebiliyorum bunu ben. Bu yine kalkan. Böyle de çıkabiliyorum. Oha, bir dakika, direkt girip çıkabiliyorum yani.
Oha, bu iyiymiş. Ultim ne? Q sıçrama. Bu kadar mı? Atatürk ağaç attı. Atatürk fena bir taktik yaptı. Şimdi bu... Gel bakayım kanka. Kanka. Ben şimdi ne sike yaradım? Gelin vurayım size. Gelin bakayım. Ben mesela vuruyorum şu an, ne sike yarıyor acaba? Dur. Aa, iptal ettiler. Çok low lan Iron Man. Oley be. Bir işe yaradım be. Gelmiyorum kanka, gidin. Hop. Ama kanka base'e de kaç. Aha, bu ne yapıyor? Kanka bak. Böyle bir hitbox yok bak. Oğlum gel lan buraya. Tamam kanka, bir şey yapmadım ya. Kolay gelsin. OP değil ya. Olmamış pek. Ya içeride çok kalıyor. Ona belki bir komp bulunsa ona özel. Kanka nasıl alamadım onu? Onu ben nasıl alamadım ya? Koyayım. Geri git, geri git. Kolay gelsin. Kanka dur bakayım sen bir. Dur dur. Oğlum deşerim kanka. Iron Fist geliyor buradan. Kanka. Ben şuraya bir hop ziyaret yapayım. Merhaba. Ne haber Rocket? Siz bana girebilirsiniz bu arada. Bence okey değil mi bu böyle olursa ya? Yani iki kişi arkayı tuttu. Hatta üç kişi tuttu. Dört kişi ne oluyor lan? Niye gelmiş herkes bana? Bizim takım ölmüş mü yoksa? Bu maç bence Angela'yı iyi oynadım aslında. Ama Hero iyi değil. Ultileyeceğim burayı. Ama tek kişi orada adam ya. Girmiyorum ben oraya. Kolay gelsin kanka. Angela saygım var Angela'ya. Ben de bir Angela'yım.
Ama kanka bak vallahi tuttum bunu ya. Oha, Q'mu iptal etti Hawkeye. Ultimi. Wow. That's kinda crazy bro. Helal kanka, çok iyisin tamam kanka. Siktir lan. Ne yapıyorsun oğlum? Önümde adam bir anda yapmaya başladı. Ne haber? Bak şimdi. Siktir git ya. Siktir git ya. Hop. Aa. O siktir, işe yaradı lan. Hiç beklemiyordum. Şu Hulk niye geri döndün lan kız? Angela, Angela, Angela. Angela. Kolay gelsin. Bana bir heal var mı? Bana heal yok mu? Keskin Uygar hoş geldin. Böyle bir çıksın. Ben de bir... Ah şu baloncuğu alıp tak diye fırlayacaktım, olmadı ya. İyi tuttuk ya. Geliyorum. Aha bu ne? <laughs> Ölüşe bak, sıçtım. Ne kanka? Hop. Bakayım damage'ım bence iyi. 4K vurmuşum. Star-Lord 5. Engellenen hasarım çok mesela bak. Ama bu şey ya. Angela bence çok nadir kompularda oynanacak tarzda olmuş.